Merhaba arkadaşlar. Öncelikle herkese selamun aleyküm. Yeni bir videoya daha karşınızdayız. Kanalımızı takip edenler bilir. Takip etmeyenler için de şöyle bir açıklama yapayım. Kanalımda her türlü içerikte video var. Kendi uğraş, ilgi alanlarımla ilgili videolar var. İnceleme videoları var. Kanalımda şöyle eski videolarda yaklaşık 3-5 ay önceki videolarda bir tekne videoları vardı. Kendime tekne yaptırıyorum diye. Teknede ne duruma geldik. Bu şekilde videolar vardı. Uzun zamandır tekne ile ilgili video atmamıştım. Bazı arkadaşlar yorumlarda sordu. İşte tekne ne durumda, gidişi nasıl diye. Arkadaşlar tekneyi daha denize indiremedik. Tekne işi zevk işi olduğu için buna belirli bir süre ara verdik. Araya diğer işlerimiz girdi. Zeytin toplama dönemi oldu. Burada zeytin bölgesindeyiz, Gemlik'teyiz. Tabii bu işlere ara verdik. Bu süre zarfında tekneye neler yaptık? Hani bu ara vermeden önceki dönemde ne yapmıştım? Şu motor yatağını ayarladım. Üzerlerine tekrar elyaf kapladım. Kalınlaştırdım bunları. Biraz yüksekte şu motora göre ayarladım. Motorumdan da bahsedeyim. Lombardini lisansından zamanında üretiliyordu bu motorlar. Anadolu Motoru tarafından. Şimdi Antor ismiyle yine Anadolu Motor üretiyor. Ama herhangi bir yerinde ben bir Lombardini işareti göremedim. 3LD 510. Bu da şanzımanı Baysan M10 mekanik şanzıman. Bu şanzıman biraz dişli, dişli diyorum. Sert bir şanzıman yani, tam nasıl telaffuz edilir? Kemikli diyeyim. Kemikli bir şanzıman. İleri geri geçişlerde ses yapıyor. Bu ses bunun çalışma prensibi yani. Normali böyle. Tabii ben bu şanzımanı almadan önce araştırdım. Bu şanzımanı önerdiler bana. Aldım. Bunu 27.000 TL'ye almıştım Baysan firmasından. Baysan firmasının adı Hakan Bey var. İlgisinden dolayı teşekkür ederim. Tabii daha sonra neler yaptık? İşte o motor yatağını yaptık. Bu arkada bakın şurası dik geliyordu. Şimdi burası böyle dikti. Biz bunu bu şekilde açı verdik. Niye? Pervanenin belirli bir açıda olması lazım. Bu hani bazen internette araştırıyorum. Yapay zekaya da soruyorum. 8 ile 14 derece arası bir açı olması gerekiyormuş. Tabii biz bunun ortasında bir ayarladık göz kararı. Bazı kayıklardan da lazer terazilen ölçümler yaparak açısını bulduk ortalama. Tabii bu sizin kayığınızın yani sandalınızın, deniz aracınızın tipine şekline göre bu açı değişebilir. Motorunuzun konumuna, şanzımanın redüksiyon oranına. Bakın bunda biraz aşağıda şaftın üstünden alıyor. Biraz aşağıya veriyor şöyle. Bakın burada vidalı kaplim var.
Daha sonra neler yaptırdık tabi bu süre zarfında. Bu yerdeki gördüklerinizde polyester akıntısı. Bunlar böyle süpürmelen de çıkmıyor. Bu şaftı, bu motoru buraya yatağın üzerine koyduk. Şu arka çıkış yerine kadar ölçtük. Şaftımızı kestirdik. Tornada diş açtırdık. Daha sonra şuradan şöyle bir ölçü çıkardık. Bu kartonla olur bu ölçü ya da şuradaki köpük kartondan da olabilir. İkisinden de çıkardım. Buraya bir şaft aynası yapacağım. Şaft aynası. Yani şunu ağaç olarak düşünün. Bunu buraya koyacağız şu çukurun içine. Şuradan ortasından şaft gelecek. Buraya da şaftı sarı malzemelerden, bakın şurada görüyorsunuz, elim yetişmiyor. Bunun sağında solunda vidalar var. Vidalayacağız. Bunlar tabii şablon. Asıl yapacağımız malzeme burada. Evet, bu su kontrası. Bunlar ithal ağaç arkadaşlar. Ben bunu bir dostumdan aldım. Bunlar nerede kullanılıyor bu ithal ağaçlar? Özellikle de bu uluslararası konteyner gemileri var. Konteyner gemilerinin altındaki malzeme bu. Bunları tabii bu şablondan bunun üzerinden keseceğiz dekopaj testereyle. Dışarıda birkaç kat elyaf yapıp daha sonra oraya oturtturacağız. Tabii şimdi bu işleri araştırınca insan öğreniyor. Direkt bunu elyafı şu köşeli yerin üzerine kapladık mı şey olur, elyafın böyle şişme durumu olabilir. Hava kabarcı. Tabii bunun buralarını biraz ovalleştireceğiz ya da üzerine hafiften bir polyester macun çekeceğiz. Polyester macunu da ben nasıl yapıyorum onu söyleyeyim size arkadaşlar. Bu gördüğünüz toz epoksi tozu diye geçer. Bu epoksi tozunu şu bardaklara koyuyorum. Yani şu gördüğünüz bardak demeyeyim de plastik kutu. Bunlar tarım ilacı kutuları. Ben bunları kestim, bu şekilde kullanıyorum. Kendime göre belirli bir ölçü ayarladım. İşte şuraya kadar polyester doldurduktan sonra içine elimle, tabi eldiven kullanıyorum. Bu epoksi tozundan atıyorum. Ondan sonra bir tane de küçük kapak. Hemen göstereyim o nerede. Bakın burada. Bunun üzerinde yazar. Bu Mac. Bundan bir küçük kapak atıyorum. Karıştırıyorum. O hemen bir gün sonra ya da yarım saat, bir saat sonra zaten sertleşmeye başlıyor. Tabii bunu bu şekli verirken bu dediğim macunu yapıp elyafı yaptıktan sonra üstüne sürdüm. Zımparayla, taş motoruyla da onu o şekilde yaptım. Hatta şurada göstereyim. Bakın bu benim taş motorum. Burada şarjlı, bu şarjlı değil, bu kablolu vidalama. Bu taş motoru. Burada ufak tefek malzemelerimiz var. Burada da Şarjlı vidalamam var. Stanley LVK 18 500 TL'ye almıştım. 2019'da gayet memnunum. İki aküsü var, işimi görüyor. İşte dediğim gibi 2 ay bir şey yapamadık. Zeytin vakti girdi. Bir de kış, denizde soğuk. Bir de müsilaj da var denizde. Yazın Allah izin verirse bunu denize atacağız bu sene. İşte bakın bunları taktım. Ben taktım bunları. Bunlar koç boynuzları. Burada bir halka mapa taktım. Ondan sonra şöyle bakın bunlar usturmaca bağlama yerleri. Bu kürek için kollar. Tabi üretici etiketini de taktık. Seri numarayı da taktık. Yani devam ediyoruz arkadaşlar. İnşallah bu sene bitiririz bunu. Tabi keyif işi olunca, acele bir ihtiyaç olmayınca da acele etmiyoruz. Evet, merak eden arkadaşlar teknede hala bu durumdayız. Yakın zamanda başlayacağım. Videoları kanala atacağım. Takipte kalın. Güzel bir tekne. Hele şu arkadan baktığımda şu genişlik bitiriyor beni. 2 metreye yakın en var. 6 metre boy var. Kamerası içinde rahatlıkla yatabilirsiniz. Malzeme kalitesi ne diyeyim? Sizin isteğinize göre, bütçenize göre değişebiliyor. Nasıl? Kalın yapılmasını isteyebilirsiniz. İnce yapılmasını isteyebilirsiniz. 7 kat malzeme var bunda. Her bir cidarda 7 kat. Arada şöyle örgü elyaf var. Bu şekilde. Başka aklıma gelen arkadaşların yorumlarda sorduğu sorulardan, üreticiye nasıl ulaşırız dediler. Üreticinin, yani tekneyi kabuk olarak aldım ben. Üreticinin ismi burada. Bu şekilde. Buradan ulaşabilirsiniz. Telefon numarası bir önceki videolarda, yani tekneyle ilgili bir önceki videolarda açıklamalar kısmında var. Başka neler yapmıştık? Başka da yaptığım şey şu an için yok. Evet arkadaşlar. Takipte kalın. Yeni bir videoda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.